Evet arkadaşlar. Şu an Saat Kulesi'nin oraya geldik. Antalya'dayız. Antalya'yı birlikte geziyoruz.
Ama şuradan şöyle.
Heh, öyle salla. <laughs> Yani abi nasıl bir ekibim var benim ya.
Güzel, çok güzel çekiyorum.
<laughs> Diyorsun.
Şu an kayıtta mı sen?
Kayıtlı tabii ki de.
Testo Taylan kameramanı gibi çekiyor olabilir ama.
Şey, zoom yap, zoom. Bu arada Antalya gerçek anlamda aşırı derecede sıcak. Yani İzmir'de sıcak. Şey, biri şemsiye tutar, biri... <laughs> Şemsiyeyi de alabilir miyim? <laughs> Şemsiyeyi de alayım şöyle bir. Bu şekilde. Abi çok sıcak. Ciddi söylüyorum. Bunu soksam böyle işe yarar mı? Çok güzel yerler ha. Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Çok güzel anlatıyorsun beni.
Güneş vurmasın diye. Oğlum. <laughs>
Tamam tamam, güzel çek.
Şey. <laughs> Kameraman düşüyordu.
Vallahi biliyordum ya.
Bunu al ya, bu elinde fazlalık yapıyor.
Evet, çünkü ben yandım yani.
<laughs>
Çok kaygan yani.
Bir şey söyleyeceğim. Şu kamerayı oynatma sadece bana.
Tamam. Ya çok kaygan.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yer kayıyor. Yer kayıyor. Duyuyor musun? Yer kayıyor. Şimdi hop diye gitme böyle. Şimdi ben düşüyormuşum pat diye. <laughs> Tamam aman düzgün değil.
Buradan aşağı iniyor. Yolu çek. Beni çek, yolu çek.
Buradan buzdolabı şeyi alacağım. Sütü. Bu arada buzdolabını
Ya çok kaygan.
<laughs> yer kaygan. Çığlık atmayın.
Kameraman yere düştü şu an.
<laughs> Şey arkadaşlar, kameraman müsait değildi. Kamerayı ben kullanıyorum. <laughs>
Yere sağlam basın kızlar.
İşte ayağınızın altı düz giyerseniz böyle olur. Defterler çok güzelmiş ha. <laughs>
Takıları göstermem çok.
İşte sen beni çek. Biz çekime geç kalacağız. Abi beni çeksen yeterli.
Tamam.
Sıkıntı yok yani. Bunu sahibine vereyim. Al canım benim, tut. Ben sıkıntı yok yani. Ben güneşe alışkınım zaten. Hiç problem yok.
Ciddi söylüyorum, alışkınım. Kuryelik yaptığımdan dolayı o kadar sıcağa alışmışım ki şey böyle artık canım yanmıyor yani sıcaktan dolayı. Yani o en son sıcakları yaşadığımı biliyorum. O motora otururken geri zıplayışım. Gel böyle. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abla bu açtık değil mi?
Evet evet, açık kayıtta. Aşağıda da mı var? Böyle gidiyor mu hep bu ara sokaklar? Bu şekilde mi hep ara sokakları?
Ben böyle bakıp geliyorum.
Güzelmiş ama ha. Dar sokaklar.
Burası daha tam kale. Buraya gel.
Ha?
Daha tam kale içiymiş.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani o...
Ne oluyor Dilbesi? <laughs> Cehennem ateşi. <laughs> Cehennemin... Ama harbiden cehennem ateşlerini yaşıyoruz yani. Ne tarafa doğru? Böyle.
Burası hep turistik yerler.
Şey güzelmiş ama havası böyle. Şey...
İyi misiniz Habibe?
Arı soktu galiba. <laughs> Bacağım acıdı. Lan o... <laughs> Şeyi güzel ya, mimarisi güzel böyle. Her yeri taş ya. Hoşuma gitti yani. Şey, Şirince'ye benziyor aynı.
Oraya gitmedim.
Ben gittim. Benim eski iş yerim oradaydı.
Elini bir sürü nazar mazar değmesin. Sen hep bir yerlerden düşeceksin.
Ha bu arada gerçek nazar boncuğu bu değil bu arada arkadaşlar. Gerçek nazar boncuğu şuradaki rengi görüyorsunuz değil mi? Bu mavi renk. Bunun ortasında siyah varsa nazar kırmaz.
Önemli bilgi. Ne yapıyorsanız yapın.
Alın size önemli bilgi, ne yapıyorsanız yapın. Ama ciddi söylüyorum, sadece düz mavi renk kırıyor. İçinde hiçbir renk olmaması gerekiyor. Testo Taylan gibi mi çekiyorsun? Çekmek istiyorsun bilerek.
Çok güzel çıkıyorsun vallahi. Yemin.
Yemin ederim.
Videoya dahil olmayın dedikten sonra biz. Her an.
Oğlum bu şeydeki olamaz, yemek yediğimiz yer kadar olamaz ya.
Şok şok şok. Habibe Hanım ne yaşadınız?
Baharatlı.
İnsanların yanından geçerken olabildiğince indir de şey yapmasın diye. Abi yemek yerken şey içeride böyle sanki kalmış yağ getirmişler. Bu hayvan yağını ne bileyim bir şeyini getirmişler. Hani erimiş kalmış orada sanki. Öyle bir koku vardı. Ölü gibi bir koku vardı yani. Ölü nasıl kokar onu bilmiyorum da.
Kadın diyor ki ben duymuyorum kokuyu alıyorum.
Kadın diyor ki ben duymuyorum, kokuya alışkınım diyor.
O yüzden hastaneye alışık.
<laughs> Bak burada değişik şeyler varmış. İnsanın var ya böyle bir gereksiz yere harcayası geliyor. Ama tabii ki de gereksiz yere değil. Bir buzdolabı süsü alıp sadece gideceğiz.
Şimdi durum.
Nereye gideceğiz? Evet, sanırım böyle.
Şöyle ineceğiz.
Harikasınız hocam.
Geldim.
Oğlum bir de bunun kesmesi var ha.
Tamam.
Takip etmeci sende.
Şimdi biz şeye gidiyoruz değil mi?
Normal kale içinde geziyoruz. Rıza Tamer nerede çaldı hala bulamadım.
O neydi? Hamber kapısı mıydı?
Vay harbiden kapı.
Hadrian. Hadrian kapısı.
Orada da çaldı ama burada bir yerde çalıyor. Nerede çaldı bilmiyorum.
Baksanıza şunlara.
Şuradan gene ineceğiz aşağı. Ha yerim pişman oldu.
Bir de biz çıkmayız inşallah buradan geri.
Çıkacağız. Ne yapacağız?
Daha
Asansör var.
Düden'e gideceğiz ya. Aşağıdan direkt gidilmiyor ya.
Işıklara bakacağım bir Hadrian kapısına.
Ha, oradan mı geçeceğiz?
Bakacağız artık.
Bakacağız derken Düden kapanıyor mu?
Saat 9 gibi kapanıyor.
Saat o yetişiriz her türlü. Bakayım saate.
9 mu 10 mu öyle şey.
Yetişiriz, yetişiriz. Saat 5.
Park mı?
Bir şey yapmayız.
<laughs>
Ekip arada bir yaralanıyor. <laughs> Düşe kalka düşe kalka.
Öğreneceğiz düşecek.
Şirince gibi ya. Aynı mantık.
O kadar hızlı yürüyorsun ki şu tipime bakar mısın?
Şirince gibi. <laughs> Şey, kameraman koşuyor.
Benim.
Şey, sen taksiye bin gel.
Ben de sizi çekeceğim böyle.
Gerçekten koşuyorum.
<laughs> Ne?
Gerçekten koşuyorum.
Allah belamızı verecek.
Böyle.
İlk iş günümde beni kovacaksın sanırım. Bir dakika yavaşlıyorum.
Şey, düşme.
Ben çekerken ben.
Bismillah.
<laughs> Kesecek onu. Bana tut.
Dibesicim. Ha.
Bana ne?
<laughs> Beni çek.
<laughs>
Kameraman beni çek.
Lan biz niye limana indik bir anda? Kale içinde şöyle gezelim gelin.
Dibesi bizi çekme tatlım.
Kale içini.
Beni çekme.
Niye çek? Sen bizi çekerken niye ama böyle?
Tamam çek beni çek. Kameraman beni çek.
Şey, kale içi derken ondan sonra mı limana geçeceğiz?
Kale içinde girdik yuva.
Allah. Karagöz Hanım.
Efendim?
Burayı nasıl buldunuz?
Güzel ya. Diyorum ya, Şirince gibi bir havası var. Sadece böyle, yani buranın avantajı denize yakın olması. Deniz dibinizde çünkü. Bir takla atıyormuşum.
<laughs>
Ayağımın bir de hortuma takıldı.
Dur çok geriye gitmeyin. Taksi geliyor. Bak şuraya. Balıklara bak. Balıklar orada bak. Yüzüyorlar. Ve gerçekten çok temiz ha. Burada çok güzel yüzülür. Lan teknenin altına bak. Bir sürü balık var. Bak teknenin altında yüzüyorlar. Görüyor musun? Görüyor musunuz mu?
Evet. Çok güzel gözüküyor.
Eğer <laughs> denize yüzersek bu balıkların içinde yüzeceğiz. Biliyorsunuz değil mi?
Balıklar o kadar yok o tarafta be.
Olsa da benim için sıkıntı yok. Korkan düşünsün.
Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel gözüküyor ya.
Evet, ne kadar temiz.
Aşırı temiz. Antalya Belediyesi'ne teşekkür ederiz. <laughs> Ama çok güzel gözüküyor ha. Şu dağlara baksana. Öf diyorum ya. Buranın şeyi, limanı çok güzel gözüküyor.
Teyze sayda.
Teslat'ta altıma sıçtım.
Kapatıyorum.
Uzungöl'de, şimdi suratımın haline baktım içinde.
Hemen.
Uzungöl'de.
Bu da
Uzungöl'de 410 basamak indim. Ve çıktım. 410 basamak. 410 basamak ne demek biliyor musun? Çin Seddi anasını satayım. Çin Seddi. Yani o derece.
sana kötü bir haberim var.
Ha?
Kötü bir haberim var.
Söyle.
Kabotajda da o kadar olmasa biraz çıkacağız Kaş'a gittiğimiz.
Ama o gün ya merdiveni dardı bir de. Geniş de değil. Bir sağ yapıyorum, bir sol yapıyorum.
Bir şeyler alalım ama içecek be.
Tamam, yukarı çıkınca bir kendimizi ödüllendirelim.
Küçükken beni hep sihirli annemdeki çilek zannederlerdi. Keşke öyle olsaydı. <laughs>
Klonlanmayı ben de isterdim.
Ben önden çıkıyorum, siz bana yetişirsiniz.
Kendimi incelemesi.
Merdiveni görüyor musunuz? Şu an ta yukarıya kadar çıkacağız. Çıkacağız.
Çıkarız inşallah be. Allah.
Verin bakalım. Haydi bismillah. Bismillah.
Size güzel şey söyleyeyim. Akşam Luna Park'ta dönerken rüzgara kilitledim. Saçmalama. Nefesin yetmez.
Bir mesleği tutun, geriye doğru düşmesin.
Bir daha buradan çıkalım.
<laughs> Ya bak. Kamerayı sürekli oynatırsan bu sefer iğrenç bir görüntü çıkacak. Kesmek zorunda kalacaksın.
Buradan
Tamam.
Ha?
Muhtemelen hangisi bilmiyorum o sokaklardan birisi. Şurası çok benziyor.
Burası mı?
Hayır şurası.
Ya bu sonra kapanıyor.
Ha? Ha?
Şuralarda bir yerde bak.
Burada bir yerde ne yapacaksın?
Gider. Zaten ben bunun oldu işte.
Ha, buralarda mı duruyordu?
Evet buralarda bir yerde duruyordu.
Hadi ya.
Burada çalıyordu. İt ağzı gibi yemin ederim.
İthazı. Uy, nereye gideceğiz?
Şöyle bir gidelim. Oradan çıkış daha kolay bilemedim ama. Dizdar Hasan neresi?
Ben konum mu açayım?
Sanki şu tarafta ya.
Şuradan daha iyi gideriz.
Şu adam bir tane.
Gel.
Bekle bekle. Dur ya da abiye soralım ya. Neyi buradan? Adama söylediniz mi?
Yo abi bizim.
Ne?
Vallahi siz de bir tanıdık geldiniz ama adam bir tanıdık geldi birisi.
Kolay gelsin abi. <laughs> Bu kamera çok fazla geniş açı aldığı için arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu çok ifşa etmeyi sevmiyoruz. <laughs> Aa, deniz kabuğu ne kadar güzel yapmış bilekliği.
İzmir'de de var bir şey ama.
Şöyle güzel bir şey bulursam Antalya'ya buzdolabı süsü.
Dikkat et.
Bakmazsanız bir şey yapmaz. Biz nereden çıkacağız?
Kız biz buradan indik ya.
Şuradan çıkıyoruz.
Buradan inmedik mi biz ya?
İndik indik hatırlamıyor musun?
Geri mi çıkacağız? Kale içine nereden gidiliyor?
Abi çıkış nerede?
Buradan meydana, buradan Saat Kulesi'ne.
Saat şey tarafına gideceğiz biz. Hadrian Kapısı.
Kale içi mi?
Hadrian Kapısı'na, buradan Saat Kulesi'ne çıkın.
Dur Dilbese.
Sonra oradan sağa ışıklar açar. Işıklardan gene bir sağa dönün. Yine
Saat Kulesi buradan yani. Oradan sonrasını bulurum.
buradan Saat Kulesi'ne sonra sağa ışıklar, ışıklardan gene sağa.
Tamam.
Işıkları bulurum.
Tamam dayı. Teşekkür ederiz.
Saat Kulesi bulayım mı?
Gençler nerelisiniz?
İzmir.
Buyurun gelin, sağ ol.
İzmir'in neresi?
Ha?
Söyle mesela İzmir'in neresi diyor. İzmir.
Yer belirtmiyorum.
Ne diyor?
Ne? Anlamadım. Benim sebeplerim var ya, o yüzden.
Kameraya görünce.
Şimdi göre göre söylüyorum.
Sanki ben göğsümü gere gere söylemeyeceğim.
Ben videoda olmadan
Biz siz Atatürkçüsünüz. Ben de Atatürkçümü nasıl satayım?
Lay lay lom galiba sana göre sevmeler. Şey gibi, Rıza Tamer gibi. <laughs> Başlayacağız birazdan.
O bu arada şarkı yayınlayacaktı. Buralarda çekmiş klibini. Bu da Konya. Konserine gittiğimde söylemiştim.
Güzel ama ya. Kapat istersen.
Burada yetiş yani.
Bana dediler ki yok işte biz gezeriz şöyle de böyle de 10 saniyede. 10 saniyede merdiven çıktı. <laughs> Şu an arkadakileri size göstersem pertleri çıkmış vaziyetteler. Hani yazıklar olsun diyorum. Aç koynunu kuş konsun. Şey diyorum, Migros'tan içecekleri alalım, parkta oturalım diyorum. Arkadaş arkadan klimalı yere oturmayalım mı? Ağlayacak neredeyse.
Lazım değil, açtırmağı
Nereye oturalım?
Şuraya da oturabiliriz.
Şeyde. Evet arkadaşlar. Neydi? Hadrian Kapısı.
Ya da üç kapıda.
Ya da Üç Kapı. Merhaba. <laughs> Hoş bulduk. Estağfurullah, sıkıntı yok.
А голову поднимите по шляпу вот, да. Нет, ногу обратно. А теперь накрест ногу. Накрест. Вот так.
Şuradaki kuşlara baksana nasıl oraya şey yapmış.
Повернись. Людей ты отфотошопил?
Nasıl güzel gözüküyor.
А ты знаешь, наоборот, вот на
Kuşlar konuyor.
Да, я так и делаю,
да? Просто так.
Gel şöyle gidelim ya. Çok güzel.
Подождите. Проходите, проходите. Быстрее проходите. Давайте, давайте, давайте. Бегом, бегом, бегом. Не хочешь, давай, ладно.
Şuradaki kuşa bak.
Не, я просто
Kapat.
Çekiyor mu?
Evet.
Bir dakika.
Deveden misammer kokuları geliyor.
Dikkat et.
Ne?
Şöyle gel. Sen binecek misin?
En son binerim ben.
Tamam o zaman ben bir bineyim. Dur gel.
Ne diyorsun abi?
Ne?
Ne?
Kimin? Dur geliyoruz abi bir dakika.
Cüzdanım değil.
Ne?
Beyaz deve var şansına diyor.
Bir şey diyeceğim.
Ben bineceğim ben.
Ben <laughs>
Düşme riski yok değil mi?
Yok la değişiyor mu?
Ya korkuyorum düşersin.
Ben geleceğim ben.
Bir şey diyeceğim, ne olur dikkatli bin bak.
Şunu al. Tamam.
Kanka orada şurada.
Attan falan düştü ya korkuyorum.
Abi oraya kadar ona göre kamerayı ben elime alacağım. Tamam o zaman sen benimle yürüyemeyeceğim, kamerayı bana ver. Mikrofonum kapanmış benim.
Hepimiz aynı anda binebiliyor muyuz?
Tamam ses geldi, tamamdır.
Çık diyelim, çık.
Buyur şöyle. Merdiven çık.
Ay. Gidiyorum abi.
Hakkınızı helal edin.
<laughs> Hakkınızı helal edin.
Ya bak sakın düşme.
Dayı buraya oturacağım değil mi?
Evet, düşmezse otur. Otur, otur.
Habibe abla biz de binelim mi?
Evet gel sen de bindirelim. Bir kişi var.
Hadi.
Fotoğraflar çekin. Videolar.
Ama ben çok korkarım. Ben de kalacağım.
Bu ne be?
Bu mu?
Bu dayı bir şey söyleyeceğim. Böyle sinirlense atar mı üstünden?
Yok, atmaz.
At gibi değil değil mi?
Buna sinirlenmesi yok.
Attan düştüğüm aklıma geldi de.
Ne zaman düştü?
Vallahi geçen Kırklareli'nde ata bineyim dedim.
Ha.
At kızgınlıktaymış. At düştü. <laughs> Düşürdü.
Gözlülük mi?
Ha?
Gözlü müydü?
Ha, kızgındı.
Hadi oğlum.
Şey dönemindeydi.
Evet, anladım. Yani gancık mı erkek miydi?
Ha?
Gancık mı erkek miydi?
Erkek.
Tam azgını gitmiş.
Vallahi sorma dayı ya başıma geleni. <laughs> Allah'tan depik yemedim. <laughs> Vallahi.
Seni atmadı değil mi?
Ne?
Seni atmadı değil mi?
Şey beni attı.
İyi.
Döndü döndü kendi etrafında.
He.
Döndürdü döndürdü attı beni.
Allah Allah. Çok.
Ot yiyor arkadaşımız.
Bunlar atma. Ben ismin ne?
Habibe.
Hatta bayan ismi.
Evet. Kadınım abi ben. <laughs>
Değil değil, bayan ismi diyorum.
Tamam ben de kadınım.
Ama ben seni erkek zannettim ha.
Ya saçımı her sakallıyı da deniz zannediyorsunuz.
Ama bir erkeğe benziyor.
Ha?
Erkeğe benziyor.
Yok dayı saçım kısa diye öyle.
Ondan mı?
Evet evet.
İyi. Hani yüz tarzı biraz erkeğe benziyor ya.
Yo yo kız güzelliği var dayı öyle deme ya.
Bana öyle geldi. <laughs>
Sana öyle geldi.
Abi güzel, güzel isim ama.
Evet. Dost demek. <laughs> Dilbese. Dilbese koy. <laughs> Dilbese düşme.
Evet.
Hop. Dayı çok teşekkür ederim.
Gel bakayım şöyle merdivene çık.
Çok değişikti lan.
Ha? At gibi miydi?
At gibi. At gibi. Ama bu <laughs> geniş ya. Dilbeseye bak. <laughs> Dilbeseye bak. <laughs>
Düğmesi sallanıyor.
Dilbese böyle gidiyor. <laughs> Slime gibi. Ay güzeldi. Bu arada az önce Düden Şelalesi'ne girelim dedik. Fakat güvenliklere düzgünce bir soru sorup işte kamera yasak mı? İşte drone uçurmak yasak yazıyor. İşaret var orada. Hani kamerada yasak mı? İşte evet, belediyenin aldığı bir karar. Böyle bu şekilde bir tepki. Dedim hanımefendi neden yasak? Hani madem kamera yasak, işaret yok diyorum. Sadece drone için işaret koymuşsunuz diyorum. İşte kamera da yasak. Diyorum telefonla çekebilirsiniz. Ne alaka? Yani bir şey de yani düzgün cevaplayamaması, sanki böyle karşısında küfür ediyormuş gibisine konuşması. Düden Şelalesi'ne o yüzden sinirle girmedim. Gezmek de istemedim. Çünkü kamerayı teslim edeceğim. Bu sefer kameraya bir zarar verecekler. Ya biliyorum yani, ben bunları çok gördüğüm için, yaşadığım için biliyorum.
Girmedik o yüzden. Düden Şelalesi kaldı. Şansınıza küsün. Görüyorsun arkadan.
Görüyorum.
Poz vereceğim.
O.
Ay geliyor geliyor, ağaç geliyor.
Bunu neden ağzı böyle abi?
Bu mu?
He.
Bunun ağzı dişinin biri kopmuş da ondan.
He, canım yanıyor şu an.
Bak demiş kesiyor. Yok yok. Bundan can acımaz. Sol taraf oluyor, sağ taraf olmuyor bak. Aynı insanlar gibi. Buna diş taktıracağız.
He, o yüzden dudağı düşüyor.
Ha, ortadan taktıracağız. Bu Salih'in oğlu ha.
<laughs> Dalga geçiyor adam.
Yok.
<laughs> Taktıracağım dayı. <laughs> Ne yapayım oğlum? Benden güçlüdür. Oğlum bir fotoğraf çekinemedik. Şşt, şşt, şşt. Kızım. Oğlum. Oğlum. Şşt, yavrum. Yeter, ben daha fazla risk alamam. Tamam, onu ben kapatırım.
Benimkinin ot yemeye çalışması bir anda. Ne uğradım şaşırdım.
Benimki bu da yedi. Bu da yedi.
Korktum.
Korkma, at gibi.
Bir şey olmaz.
Sen at gibi ata binsen daha çok korkarsın demek ki. At daha kötü. Hadi.
Ay.
Neymiş ya burası ya? Kocaman bir hayvanmış değil mi?
Sevebilir misin beni?
Bir anda kalkabilir, rahatsız etmek istemem. Dilbesi arkanı dönme. Dön şimdi. <laughs>
Niye bağırdın? Hayır.
Ne oluyor orada?
Abi dalga geçme ya.
Korkuyorlar abi.
Ben zannettim çığlık atıyor.
Var mı binecek ata?
At mı bu?
İşte. Ay.
Nasıl yiyeceğim ben?
Seni yerim ya. Küçücük at.
Cesaret.
Lan tekme atarsa görürsün. Arkasından geçme sakın bir daha atın.
Ne <laughs> bileyim ben.
Atın arkasından gidilmez. Sakın öyle bir daha hata yapayım deme.
Tabii vlog güzel bir sahne çıkardı bu şu anda.
Ne bir çifte atıyormuş sana.
Allah belanı versin.
Ne oldu?